Değerli izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi on beş Temmuz gecesi yaşanan darbe girişiminin araştırılmasını istedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan önergenin gerekçesinde bu kişilerin darbe yapma güç ve iradesini elde etmelerine vesile olan unsurlarla amasız, fakatsız, lakinsiz mücadele edilmesi gerekmektedir denildi.
Milliyetçi Hareket Partisi, Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimiyle ilgili meclis araştırması açılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na önerge verdi. M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay ve milletvekillerinin imzasıyla verilen önergenin gerekçesinde on beş Temmuz gecesi yaşanan kalkışmanın yalnızca seçilmiş hükümet veya milletvekillerini değil, Türk milletinin tamamını, milli iradeyi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kurumlarını hedef aldığı kaydedildi. Önergede darbe girişimiyle ülkenin bir kaos ortamına sokulmak istendiği belirtilerek on beş Temmuz girişimi demokrasiyi askıya alma, milli iradeyi yok sayma teşebbüsüdür. Bu girişim sadece siyasi iktidara, herhangi bir görüşe, siyasi partiye veya politikaya karşı değil, topyekün millet iradesine karşıdır. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partiler, millet iradesinin temsilcisi olarak bu kalkışma girişimine yek vücut karşı durmuştur denildi. Araştırma önergesinin gerekçesinde şu ifadelere yer verildi. Darbe girişimi sonrasında bu denli çok sayıda kamu personelinin gözaltına alınması, on beş Temmuz darbe girişiminin dün, bugün, yarın perspektifiyle araştırılması gerektiğini zorunlu kılmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kurulan Ergenekon ve Balyoz davaları gibi kumpaslarla tasfiye edilen subay ve astsubaylardan boşalan kadrolara yükseltilen askeri personelin darbe girişiminde yer alması önemli incelenmesi gereken bir durumdur. Türk demokrasisi yeni bir darbe girişimiyle karşı karşıya kalırken Türk milleti iradesine sahip çıkmış, demokrasi dışı tavır ve arayışlara engel olmuştur. Türk milletinin ortak geleceği hukuk ve demokrasidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi demokrasiye, parlamenter sisteme, anayasal sisteme bağlı olarak darbe ve darbeciliği Türk siyasetinin lügatından silmelidir. Bu çerçevede başta darbeciler olmak üzere bu kişilerin darbe yapma güç ve iradesini elde etmelerine vesile olan unsurlarla amasız, fakatsız, lakinsiz mücadele edilmesi gerekmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasi görüş farklılıklarını bertaraf ederek on beş Temmuz darbe girişiminin bütün süreçlerini Meclis Araştırma Komisyonu vasıtasıyla sebep ve sonuçlarıyla araştırması gerekmektedir.